Ay, büyük ben. <laughs>
Ben sen değilim küçük Pete. Sen benim sayemde örümcek adam oldun. Sen benim sayemde örümcek adam oldun.
Ne demeye çalışıyorsun lan? Ne oluyor vücuduma?
Bu evrene ait değilsin. Silineceksin. Benim sayemde örümcek adam oldun ha. Anlıyor musun beni?
Kendi ağıma kendim yapıştım. Nasıl ya? Ben nasıl senin sayende örümcek adam oldum?
Başka birisinin ısırması gereken örümcek seni ısırdı. Pete.
Vay. O ısırılacak çocuğun haline üzüldüm. Yaşlı Spiderman. Demeli miyim sana? Yoksa isminle mi hitap etmeliyim?
Hayır Miguel, dur.
Demek ki adım Miguel'miş. Memnun oldum. Ben de Peter. Örümcek hislerim delirdi.
Seni küçük.
Ne yapmaya çalışıyorsun anlayamadım da. Bir şey yapmaya çalışıyorsan ne diyeyim şimdi? Yani bir şey yapmaya çalışıyorsan yap.
7 yaşında bir Spider-Man'sin Peter. Çok gençsin. Senin güçlerini senden alacağım.
Özür dilerim ama alamazsın.
Sen öyle san.
Ne? Ne demeye çalışıyorsun lan? Demek ki bu yüzden ha? Güçlerimi değiştirici bombayla alacaktım.
Ne değiştirici bombası lan? Neyse.
Onun ne olduğunu biliyorum Miguel. Ne? Örümcek hala da zil çalıyor. Ne yapacaksın lan?
Hayır Miguel, dur. Spiderman'ler varyantlarını öldüremezler.
Öldürmedim zaten.
Maskem.
Onun kostümüne zarar verip onu gülünç duruma soktum.
Teknolojim bayağı gelişmiş ha. O kolundaki şeyi istiyorum.
Alamayacaksın.
Bu duruma çok üzüldüm. Ama onu elimden alacağım. Sihirli bir taşla bir saat yaptım Miguel. Biliyorum.
Hayır, bu sihirli bir taş değil.
Tamam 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 ya. Kabul kabul. Ne istersen diyebilirsin. Umurumda bile değil Miguel.
Sus artık küçük.
Çok konuştun.
Severim. İçimi başkalarına dökmeyi severim. Ve düşmanlarımı şaşırtmayı da severim. Kostüm kendini iyileştir.
Tamam efendim.
Kostümü kendisini iyileştiresiye kadar sohbet edebilir miyim?
Ben az konuşmayı severim.
Aa, eskiden ben de öyle seviyorum ama dostlarım <clears throat> yanımdayken konuşurum veya konuşmam. Ya da dostlarımdan uzakken konuşurum. Anladın mı Miguel?
Seni düşük çeneli. Susman gereken konular var küçük.
O saati verdiğim.
Hayır.
Evet. Dikkatini böyle dağıttım işte.
Hayır. Senin ağın çok güçlü.
Vay, kendimi çok güçlü hissediyorum. Bu saati neden çok sevdiğini anladım Miguel. Hem de çok güçlü.
Spider-Man evreninin patronu sen olamazsın, anlıyor musun beni? O saati bana geri ver.
Sen de olamazsın.
O maske seni kurtarmayacak.
Seni de öyle Miguel. Savaşmamızın bir anlamı yok. Bu güçleri sen bana kazandırmış olabilirsin. Veya bir örümcek tarafından kazanmış da olabilirim. Ama savaşmanın bir anlamı yok. İkimiz de örümceğiz. Anladın beni.
Vay, gerçek yüzün demek ki bu neymiş. Dediğim gibi maske seni korumaz.
Benim dediğim gibi. Maske seni de korumaz.
Anlıyor musun beni Miguel? Örümcek sen... Ay şimdi sırası değil.
Öl.
Bunu daha önce yaşamıştım Miguel. Ah.
Daha isabet ettir ettir buraya mı ettirdin?
Evet. Ateşle aktif ol.
Hayır. Hayır.
Vay kalpli don giydiğini bilseydim <laughs> onu yapmazdım. Ne?
Herkese beni rezil ettin.
Senin dediğin gibi kostümüne zarar verdim ve gülünç duruma soktum.
Yeter artık seni küçük sporcu. Alman gereken dersler var. Mesela bunu yaptığın gibi. Ben de aynısını sana yapacağım.
Kalpli donun güzelmiş. Nereden alırım?
Yeter artık.
Tamam, tamam. Patron artık sensin. Yeter ki uğraşma benimle.
Dur bir dakika, şuraya zıplayayım. Sana bir şey söyleyeceğim. Önemli olan patron olmak değil. Önemli olan bütün Spider-Man'lerin özgür olması.
Bırak beni, bırak. Yapma.
Normalde yapacağım şey daha acımasız olacaktı. Ama ben iyi birisiyim. Git Miguel. Kostümünü yenile.
Bu hiç iyi değil, anlıyor musun beni? Seninle yeniden görüşeceğiz. Peace. T.
Ha, görüşürüz. Şimdi herkes kendi evinde. Görüşürüz. Hadi. Güçlerimi kaybettim.
Hayır, kaybetmedim. Miguel'i yok ettin. Çok iyisin.
Sağ ol büyük ben. Hoppa. Bu taklaları atmayı özlemişim. Hadi görüşürüz o zaman çocuklar. Ne oluyor lan? Kostümüm nerede benim? Ama tek kostüm bana geri.
Bu emrini reddediyorum.
Ne oğlum oldu? Hayır, yapma bunu. Kolum. Kolum yandı. Seni yenebilirim. Sen benim kostümsün.
Kendi ağını çıkartabiliyor.
Ne? Kendi ağını çıkartabiliyorsun. İnanamıyorum.
Kanım biraz fazla sıvı olunca kanlı ağları fırlatıyorum ama bu iğrenç.
Hayır, bırak beni. Bırak. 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 Bırak.
Tamam, sen öyle sen. Bıraktım.
Öyle değil.
Neyse, artık eve gitme zamanı. Hadi bir tane daha şov. Hop. Ya. Hoppa. Ya. Eşyalarımı alayım bari. Eski maske paslandı. O yüzden görüşürüz çocuklar. Benim portalım gelecek. Ben kendi dünyama gideceğim. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay küçük ben.
Bunu unutmayın, hepinizi çok özleyeceğim. Görüşmek üzere. Ne oluyor?
O küçük Spider'ı özleyeceğim.
Ben de.
Ben de özleyeceğim.
Abone ol.